Buyurun. Merhabalar.
Üniversite Rumeli Üniversitesi.
Merhabalar, hoş geldiniz, buyurun.
Ne bu böyle ya?
Aa, buyurun, merhaba, hoş geldiniz.
Memnuniyetle okuyalım.
Nereden bu?
Bu nedir?
İçinde kartta yazıyor hocam notunuz.
Ne yazıyor bakalım, gözlüklerimi takıp bakayım ona. Evet. Rumeli'ye başlamadan önce bana akademisyen kimdir deseler mesleki bir unvan derdim.
Oysa şimdi bu sözcük ne kadar anlamlı, ne kadar değerli bizler için.
Öğrencilerine sahip çıkan, desteğini hep hissettiğimiz demek.
Onlarla yeniden öğrenmek, onlar gibi hissedebilmek, heyecanını hiç kaybetmek demek.
Bazen oyun arkadaşı, bazen otorite olmak demek.
Biraz morali bozuk olsa bunu fark etmek, kantinde bir fincan kahve ile sohbet etmek demek.
Evinden uzakta yapayalnız öğrencilerine ağabey, baba olmak demek. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Babalar Günü kutlu olsun. Sizlerle el ele hep ileriye.
Efendim çok güzel, çok teşekkürler.
Hepsi inşallah güzel babalar olurlar.
Öğrencilerimden ilk defa böyle bir şey aldım.
Bir baba olarak onur duydum, gurur duydum.
Öğrencilerime ve Rumeli Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimin bu duygularını bugün okumak ve böyle güzel bir hediye de almak beni çok mutlu etti. Ben çok teşekkür ediyorum onlara.
Tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Sizlerle el ele hep ileriye. İstanbul Rumeli Üniversitesi.